Merhaba arkadaşlar, ben Nazmican. Bu videoda sizlerle biraz farklı bir şey yapacağız ve bir dakikalık satrançta nasıl daha iyi oynarızı araştırmaya çalışacağız. Geçtiğimiz günlerde birazcık e, başarılı bir şekilde ilerleyebildim ve iki bin sekiz yüz reytingini geçmeyi başardım. Fakat iki bin sekiz yüz belki de büyük bir başarı değil. Çünkü çok iyi sporcular üç bin e, bandının üzerinde. Bunun için bazı sonuç çıkarımları yapmak gerekiyor. Ben o sonuç çıkarımlarını henüz yapmayı başaramadım. Beraber oynayarak belki bunu deneyebiliriz. E, bu sonuç çıkarımlarını yapmaya çalışabiliriz. Bana göre iki bin sekiz yüze kadar birkaç şey etkili oldu. Birincisi, oynaması kolay açılışlar tercih etmeye çalıştım. İkincisi, çok fazla düşünmeden otomatik hamleler yapmaya çalıştım. Fakat e, oyunlardan sonra mutlaka oyunları incelemeye çalıştım. Bence en büyük faydayı orada gördüm. E, nerede hata yaptığımı anlayıp birazcık daha durup düşünmem gereken yerleri anlamaya çalışarak iki bin sekiz yüz barajını aştım. Fakat üç bin olmaya çalışmak ya da iki bin dokuz yüz olmaya çalışmak büyük ihtimalle daha fazla efor gerektiriyor. Biraz deneyebiliriz. Ben hemen denemeye başlayayım. Bakalım nasıl olacak. Tabii ki anlatarak oynamak biraz zor olabilir bunu ama en azından elimizden geldiğince, e, elimizden geldiğince sonuç çıkarmaya yönelik bir şey yapmaya çalışabiliriz. Evet, rakip mat E ikili oynadı. İşte oynaması kolay bir şeyler arıyorum ama bakalım gerçekten oynaması kolay olacak mı? Evet, rakibim böyle bir şey yaptı. Bakalım. Şunu alalım. F beş karesine yerleşmeye çalışıyor. E, durup düşünmemem lazımdı. Birazcık düşündüm. Bakalım bizi nereye götürecek. Evet, şu anda zaman kullanım bakımından pek iyi sayılmayız. Şahımız da zayıf. Ama en azından atları bir yere zıplamıyor. Ee, bakalım bizi nereye götürecek bu. Evet, son hamlem de iyi değildi. O piyonu korumak istemiştim aslında ama korumayı unuttum sonra. Ee, alacağız bunu. Aha. Evet, görmedim. Peki. Bakalım idare etmeye çalışabiliyor muyuz? Atını getirmek istiyor. Aktif oyun peşindeyiz.
Evet, at kaybettim. Olsun. Pes etmek yok. Bu zaman konu belki pat olur. Belli olmaz. Her silahı kullanacağız. Evet, anlatarak oynamak oldukça zor bu zaman kontrolünde ama. Evet, zamanımız bitti. <laughs> Ama e, örneğin açılışta bence çok iyi oynayamadım. Dolayısıyla hani bir dakikalık oyunda başarılı olmak istiyorsanız bundan sonra hani bu pozisyon geldiği zaman daha iyi oynamaya çalışmanız lazım. Acaba hatayı nerede yaptım diye bakmam gerekiyor. Ee, evet, hem database'den yardım almam gerekiyor. Evet, ben rakip uzun rok yapmak isteyebilir diye düşündüm. Ondan hemen diğer tarafta oynamaya çalıştım ki oynanmış oyunlar çıkıyor. Evet, A beş oynanmamış. At B D yedi. Tamam, rakibim bana saldırmaya çalışırsa ne yapacağımı öğrenmem lazım. Evet, nasıl yapmışlar bakmak istiyorum. At D yedi oynamışlar. Vezir D iki, B dört. Bir dahaki oyunda benzer bir duruma yakalanmayalım. Rakibim de aslında benzer bir şekilde at D bir çekti. Ve rakibim de ezbere oynadı. Fark ettiyseniz kolay oynanacak bir şey elde etti. Hemen sürdü ve ben diğer taraftan dikkatini çekemeyince güzel pozisyon elde edebildi. Peki makineye de bakalım. Yani böyle durumda oynaması çok kolay değilmiş zaten. D beş gibi hamleyi hemen yapmam gerekiyormuş. Tabii bunu inceleyeceğim ama önce şuna bakalım. Rakip saldırırsa nasıl durdurmak lazım? Hatta oyunumuza bakalım. File yedi. Bu pozisyon şimdiden beyazlar için yani e, daha avantajlı görünüyor. H altı, evet, H altıdan sonra pişman oldum doğrusu. Ama rok at diyor ya. Çok enteresan. Bunu nasıl oynayacağım ben? Evet, gördüğünüz gibi beyazlar için kolay oynaması kolay bir silah arıyorsanız e, böyle F üçlü silahı kullanabilirsiniz. Çünkü hakikaten çok bir şey yapamadım ve rakibim bayağı rahat kazandı. Anvesh. Bu Hintli olabilir. Bakalım kimmiş? Evet, Hintliymiş gerçekten. Hintlilere örnek alabilirsiniz. Çünkü gerçekten çok sağlam oynuyorlar. Açılış repertuarı olarak. E bundan ne sonuç çıkartacağım? Bir saniye. Hemen diğer oyuna geçmeden önce bundan bir sonuç çıkarmalıyım. Çünkü çıkardığım sonuçları yine unutacağım ve yine aynı sonuçları çıkarmak için uğraşacağım. Bu kaderimiz gibi görünüyor. Evet, burada ustalar daha çok at D yedi oynamışlar demiştik. Vezir D iki. E, makine H beş veriyor. Aslında çok mantıklı ve tipik bir hamle ama ustalar tercih etmemiş bunu çok fazla. H beş. Evet, H beşe acaba rakibimiz ne oynayacak? Mesela A üç oynasa oynanmış oyun yok ama e, bu sefer e, D beş oynamışlar burada. Ee, peki H beş denenebilir. Demek ki bir dahaki sefer H beş deneyebiliriz ama sonrasında yine kolay olmayacak yani, onu söyleyeyim. Peki hemen diğer oyuna geçelim. Gördüğünüz gibi Açılışımızı iyileştirip e, iki bin dokuz yüz ya da iki bin sekiz yüzde kalmak da bence büyük başarı. iki bin sekiz yüzde kalabilirsek, of, büyük usta geldi. Ve reytingi çok düşük. Büyük ihtimalle canımızı yakacak. Ee, oynaması kolay mı bilmiyorum ama Nimzo-Hint oynayacağım. At D yedi. Peki. Hmm. Evet, oynaması kolay değilmiş. Oynaması kolay olmayan bir açılış daha tercih etmiş olduk. Evet, gidelim. Açmazdan çıkmak istiyorum. Büyük usta yenebilecek miyiz bilmiyorum ama en azından biraz problem çıkartabilirim belki. Alsam fil F altı almak istiyor galiba. Fil F altı, vezir C üç alsak işe yaramaz. Önce bunu gelelim. Okey. Kapatmak istiyorum merkezi. Kalite feda edebilir miyim? Edilebilir. Kaleyi kaçabilirdim bu arada bence. Ama biraz daha kolay bir oyun elde etmek istiyorum. Zamanda o kadar iyi durumda değilim. Evet, atı buraya oturtacağız. Yani aslında pozisyonumun iyi olması lazım ama bakalım becerebilecek miyim? Çünkü açık renkli fili güçlü. Şu piyonu yok etmem lazım. Evet, gidip alacağız o piyonu bir şekilde. Açık renkli filden vazgeçti. Bunu kazanacağım herhalde. Bakalım zaman el verecek mi? Bunu istiyorum. Of, zamanım çok kötü. Numara yapıyor. C beş sürüp beni kandırmak istiyordu. Aha, zamanım az. Kim kazandı? Ben kazandım. Evet, taşların sesini duymuyorum ben. <laughs> Saatin sesini duymuyorum. Hiçbir şey duymuyorum. Evet, video yaparken oynamak zormuş. Neyse ama en azından bu sefer açılışla ilgili bir şey öğrenemeyeceksem de hızlıca e, acaba teknik olarak doğru kazandım mı onu öğrenmem lazım. Kimle oynadık ya bu arada? Babuciyan'la oynamışız. Okey. E, enteresan bir oyun oldu. Evet, Nimzo-Hintçiler aslında bu E üçlü veya Fil G beşli E üçlü varyant oyunlar genelde sert oynamaya çalışıyor. Nimzo-Hint'i. Evet, rakibin yaptığı şey çok riskliymiş ama at G beşe önce at alır E dört varmış. Ben bunu kaçırmışım. Evet, böyle taktik şeylere dikkat etmek gerekiyor ama evet. E, şimdi bundan sonrası artı iki buçuk diyor. Kayıpmış pozisyon. Peki neyi yanlış yaptım? Rakip aslında Yıldırım için çok iyi bir şey oynamış demek ki. Rook'u erken attım bence.
Hep unutuyorum bunu. Burada C üçü vurup daha sonrasında belki C beş oynamam lazımdı. Fil G beş gelirse H altı G beş oynayabileceğim. Ben rok atmıyorum. Evet. Hep e, erken rok atma fikrini e, hızlı oynarken unutuyorum ve yine unuttum. Erken rok atmak tabii ki objektif olarak yanlış değil ama tehlikeli oldu. Hatta bu pozisyon e, daha önce defalarca oynanmış elbette. Planımız at D yedi, daha sonra B altı fil B yedi ama E dörde karşı iyi oynayamadım. Çok hızlı bakalım. E beş hemen oynamak lazımmış. Evet, E beş alınca D beş yapınca ne yapacağız? Alıp alıp vezir D sekiz, kale D sekiz. Ha, biz de bunu ister vaziyette kaldığımız için E beşi almak onun için hem kale E sekizden hem de e, bu trikten ötürü tehlikeli. Bunu görmek zor Yıldırım'da ya da Rapid'de ya da e, Bullet'ta neyse. Evet, rakibimiz direkt E beş yaparak konumunu e, ha E beş çok güzel taktik. İki kere alırsam vezirle bunu alıyor ve yani daha doğrusu şöyle alıp alıp almaya çalışırsam bunu alabiliyor ve daha sonra at boşta kalıyor. Bunu görmek gerekiyordu. E, burada hemen filden vazgeçip bir şekilde vezirimi açmazdan çıkmaya çalıştım ama çok fazla hatalar oldu gördüğünüz gibi. Ama öğretici oluyor bence. Çünkü buradaki kararlar, evet mesela bu pozisyonda e, önce iki hafif taşa karşı kale ve birkaç piyon var ama pozisyon çok belirsiz ve rakip e, iyi oynaması gereken bir konuma geçti. Bence çok da iyi oynayamadı ama zaman sıkışmasında çok iyi oynamak da zor zaten. Evet, bundan sonrası benim için en azından pratikte üstün olmalı. Çünkü kaleler hiçbir işe yaramıyor. Okey, güzel oyun. Ee, bir dakikalık oyundan bile ders çıkartabiliriz bence. Deneyelim, devam. Ta- hamlelerin sesleri size geliyor mu bilmiyorum ama ben taş seslerini duymadığım için pataküte birazcık kendimi şey hissediyorum. Ee, yavaş hissediyorum. Evet, iki bin sekiz yüz kırk geldi. Evet, biraz fazla Şahint oynayacağız eğer izin verirse. Ya da E altıda oynayalım. Aha, şah. Hemen. Ha, böyle oynadı. At C üç. Az önceki gibi oynadı. Peki. A beş hamlesi biraz gereksiz oldu. Peki D beş yapalım. Aha, ilginç. Ee, atla aldı. Okey. Burada bence iyi pozisyondayım yine. Yani iyi derken kastettiğim şey iyi iyi değil. Kötü pozisyona değilim anlamında söylüyorum. Zaten rakip de iyi oynamadı. Ee, burasının kazanç olması lazım. Bakalım becerebilecek miyiz? Vezir kapatamıyor. Fil kapatabilir. Bakalım ters renkli kazanabilmek için şimdi bunları kesmem lazım herhalde. Yani kesmemem lazım pardon kazanabilmek için ama. Bakalım ne olacak.
Evet, iyi oynamadım bunu zaten. C beş vardı. Oo. Kaçırdım ya. Direkt C beş yapsaydım keşke. Evet, eşit oldu. Bakalım beraber yapabilecek miyiz? Yapamayacağız sanki. Evet. Çok iyi oynamadım. Sürebiliyor. Çok kötü oynadım ya. Bunu en azından beraber yapabilmem lazımdı. Ee, çok kötü oynadım. Bu kazanmam gereken pozisyonu kaybettim. Çok hızlı bir şekilde. Ee, evet. Vezir C beş. E beşi bırakmadan da oynayabilirdim ama E beş bıraksam da pozisyon iyi, kazanç olması lazım burada. Yani rakip şah merkezde. Evet. Bu da kazanç olmalı ama niye bırakıyorum ki? Direkt vezir D altı koysaydım. Neyse, bu tekniği nasıl kurgulayacağız? Vezir nasıl kesmeyecektim burada? Vezir kesmek zorundayım çünkü kaçacak yerim yok. Fil çok sıkışık pozisyonda. Bu da zorunlu. Evet, burada herhalde çok iyi oynamam gereken bir yer geldi. En azından kale A sekiz falan oynamadı dedim herhalde. Makineye göre kale A sekizden daha iyi hamleler var. F beş gibi şu. Yani çok mantıklı. Rakibin benim e, sıkıştırmasını engellemek istiyorum. Okey, güzel oyun. Ee, devam. Çok bir şey öğrenemedik o oyundan ama en azından ısınmak için. Yani ne kadar güçlü oyuncular geliyor. Evet, çok nefes aldırmayacaklar bize herhalde. Ee, bakalım. At beş. üç. Evet, onlar da hata yapıyorlar ama oho, geri almayı teklif etti diyor. İyi edeyim. Teklif edeyim. Neyse. Kan- bizi kandırıyorlar. Kandırılmayalım arkadaşlar. Kandırılıyorsunuz. Evet. on saniyemizi yedin ama bizi kandırdın yani. Böyle kolay yenmeye çalışıyorsun bizi. Satrançta gerçekten evet iki bin dokuz yüz yendik ama bu çok yendiğimize sevindiğimiz bir iki bin dokuz yüz olmadı. Çünkü evet, yine de bakacak bir şey doğdu aslında. Daha önce oynanmış pozisyona denk geldik. Ee, G üç yendiğim en yüksek oyuncu olabilir bu bu arada. iki bin dokuz yüz kırk dört çok yüksek ama yani blunder yaptı, o yüzden çok kolay oldu. Ee, Vezir E iki.
Evet, burayı doğru oynadım mı acaba? At D yedi, Rook, B altı, at E beş, normal, kale bir. Ya burada bakacak bir şey yok ama eğer normal taş çıksaydı plan ne olmalıydı? E dört karesini kontrol edebiliyorum. O da F altı yaparken dikkatli olmalı. Biraz üstünlük var ama oynaması kolay pozisyon değil. Aldıktan sonra rakibin açık renkli filine karşı oynamaya çalışıyoruz. Evet, rakip keşke daha iyi oynayabilseydi. Devam edelim. Kaç oyun oynayabiliriz bilmiyorum ama bir, e, bir iki daha, bir iki tane daha oynayalım. En azından bunu belki canlı yayında yapmaya devam ederiz. Belki e, böyle videolarda yaparız. Normalde ben biraz son zamanlarda bir dakikalık oyunlar oynuyordum. Yani video yapmayı düşünmüyordum bununla alakalı ama neden olmasın? Bir deneyeyim dedim. Ee, bakalım ne çıkacak. Aha, direkt böyle. Direkt E dört oynayabilirdim aslında. Bu da ilginç. Ee, alsam iyi peki. Değişik oynuyor. Bu piyon düşebiliyor büyük ihtimalle ama hemen düşürmeye çalışmayalım. Peki. Açarak saldırı bir şey vermiyor diye böyle oynadım ama bakalım. Vezir H üç. Fil F dört, fil G dört. E, pozisyonun iyi olması lazım. Ama bakalım. Kale sekiz, kale beş. Feda yapabiliyor muyum? Ne? Neyse birazdan yapmayı deneyeyim. Oo, at. Onu uyudum. Üf. Neyse. Bu taktiğe uyumamalıydık. Sağlık olsun. Okey. Açmayalım kaleler için pozisyonu. Evet, rakip çok mantıklı oynuyor. Taş kes-, kesmeye çalışıyor. Ee, H dört. Ve blunder yapınca bütün pozisyonun şeyi gitti tabii. Ee, büyüsü bozuldu. Evet, bakalım. Evet, bakalım. Oo, veziri başa koydum. Ah! Evet, bu olmadı. <laughs> Bir blunder yapınca bütün her şey gidiyor tabii. Ee, ama pozisyonda evet, çok iyi olmam lazım yine. Kale beş. O kadar da üstün değilmiş bu arada. Enteresan. Ben çok daha üstün. C dört hamlesi çok saçma geldi bana çünkü. Ee, öğrenmeye çalışalım hemen bundan. Objektivitemi yitirdim. Tamam. E dört fikri rakibiniz eğer merkezi bırakıyorsa size merkezi ele geçirmeniz lazım. Ha, biraz çalışılmış bir varyant galiba. Okey, tamam. O kadar da şey değilmiş. Çünkü e, rakibin oynama hızından anladım ki o biraz bakmış bunlara. O kadar kolay olmadığını düşünüyor ama yok canım. Bak B üç burada oynamayı düşünmüştüm ama A ikiyi hesaplamak istemedim.
Hemen bakalım. Alınca alıyorum galiba da kalem e, düşmüyor. F beş F beş yaparsa da vezir D üç var. Ama bunu uzaktan görmek gerekiyor. O yüzden e, bir dakikada bu biraz zor. Herhalde at G beş hamlem doğru olmadı. Bu imkanı kaçırınca rakip aslında fena pozisyon elde etmemiş. Ben yine fil çiftini aldıktan sonra pozisyonum iyi diye düşünmüştüm. Ki iyidir ama at G altı yememeliydim. Okey, at G altı yemeyecektik. Ona yapacak bir şey yok. Taktiklerden her zaman kaçınmalıyız. Peki. Ee, evet. Açılışta hızlı oynayabileceğiniz şeyler seçmek önemli demiştim ama ee, çok kolay değil bu hızlı oynayacağınız şeyleri seçmek. C altı B beş yapacağım. Uzun rok yapmaya çalışabilir. Kısa rok yapmaya çalışabilir. Kısa rok fikrine döndü galiba rakibim. Aha, yok, dönmemiş. Bakalım. At F beş gelmek isteyebilir. Peki bakalım. File iki mi oynayacak? Ha, yok. At H beş gidemiyorum. Ee, F beş yapmak istiyor herhalde. Şahımız biraz zayıf. Ama neyse, vezirleri kesebildim. Ya, alınca fil B beş mi var? Böyle almak zorunda mı bıraktı beni? Evet, bakalım. Pozisyonu düzgün hale getirdim sanki. At C beş oynamak istiyorum. Ee, almak istemiyorum. Neyse. Zamanı iyi kontrol etmem lazım. Çiftleyelim. Bir tane kale tutmaya çalışması aslında iyi bir şey rakibin. Atı buraya getirmeye çalışıyor. O yüzden uyanık davranmak istiyorum ben de. Film düşmüyor inşallah. Evet. Düşmedi. Evet, rakibin blunder'ıyla bakalım devam edecek mi? Devam etmedi. Evet, e, iki bin dokuz yüz olmak için belki biraz daha deneme yapabiliriz. Şu an reytingimiz iki bin sekiz yüz kaç? iki bin sekiz yüz sekiz. Ama e, son oyundan da bir şeyler çıkartalım ve duralım. Hoşunuza giderse yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Son zamanlarda biraz e, içerik yapmaya çalışıyorum ama hangisi güzel olur, hangisi eğlenceli olur bilmiyorum. Biraz kendi e, sevdiğim şeyleri yaparak ilerlemeye çalışıyorum. Sizler de eğer hoşunuza giden şeyleri paylaşırsanız ben elimden geldiğince e, yapmaya çalışırım. Burada almamam lazımdı sanki. Çünkü evet, at D dört, at F beş gelmek istiyor. Gerek yok. Biraz daha gelişebilirdim. Kale E sekiz, fil F sekiz gelişme hamlelerimi yapabilirdim bence. E, burada e, birazcık hızlı oynadım ama e, bu pozisyon C beş veriyor. Hı hı, çok güzel hamleymiş. Bu arada E dört teki alış. Alıp alıp alıp. Yani E dördü alabilirdim de bence. Ee, o kadar kötü olmasa gerek yani şu alış bunu alıyor. C beş çok iyiymiş ama C beşi kaçırdım. Filin önünü açıyor ve çok tematik bir fikir ve enteresan. Yaptığımız videolardan bir tanesinde bunu görmüştük. Tabii ki alırsa atla alabildiğim için problem yok. Evet, videolardan bir tanesinde tam çok benzer pozisyon olmuştu hatırlarsanız. İspanyol'dan geliyordu açılış ve son videom hatta. Ee, çok güzel. At E beş geldim. Tamam, bu normal gibi gelmişti bana. Aha, at H altıyı kaçırmış o da. At H altıyı niye almak zorundayım onu bilmiyorum. Fil G beş mi var? At H altı şah G yediye. Direkt oyunda yaptığı gibi oynayıp bu atı bırakabiliyormuş. Ee, yani sıkıntı etmiyorum diyor. Alırsam ben de alacağım zaten. Güzelmiş. At G üç. Ama rakip zaten o planı buldu bence. F dört planını. Ve pozisyonumuz iyi değil. Zaten oyunda e, hissettik konumun iyi olmadığını ama neyse ki vezirleri kesmeyi başardım diye seviniyordum. Burada tek hamle <laughs> vezir B altı. Puzzle gibi bir şey oldu. Güzel oldu. Evet, burada piyonla alınca fil B beşten çekindiğim için oynamak istemedim bunu. At B altı, e, at D yedi. Evet, burada eşit pozisyon ama zaman sıkıntısı var. Evet, rakip C dört yapmaya çalışmalı. Çünkü simetrik böyle merkezin olduğu durumda, çakılı merkezin olduğu durumda kanat saldırısı önemli. E, pek çok açılıştan gelebiliyor. Bu sefer Philidor'dan geldi ama eşit pozisyon rakip bence beyazlar daha iyi olmalı. Çünkü C dört fikri var. Benim C beş sürmeye çalışmam biraz daha zor. Belki A altı yapıp C beş yapmaya çalışabilirdim bu arada. Ki evet, bu makine de bunu veriyor. Çok güzel. Ya gördüğünüz gibi mantıklı bir şey düşündüğünüz zaman makine de ona uyum gösteriyor. Ben daha çok şeye takıldım. Bunu bir şekilde alıp filimin çaprazını açayım. E, hani C beşi dümdüz bir şekilde yapmaya çalışayım diye düşünmedim açıkçası. Evet, rakip C dördü elde etti ve burada biraz kötü olduk ama neyse ki sonra blunder yaptı. Pozisyonu iyi olmalıydı. Evet, hedef üç bin dedim ama üç bin olmam ne kadar zaman alır bilmiyorum. Şimdilik hedefimiz iki bin sekiz yüz civarında kalmak olsun. İlk defa çünkü iki bin sekiz yüz civarındayım. Daha önce bu seviyelere gelmiş değildim. Son birkaç günde bunu denedim. Ve bakalım iki bin dokuz yüz üç bin olabilecek miyiz? Umuyorum hoşunuza gider arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.